Eren koş lan, stres çarkı yanıyor Eren.
Huu, ben bir döndür döndür.
Döndüreyim mi? Elim yanar mı?
Yanmaz.
Ya yanmaz, sen döndürüyorsa. Merhaba askerler, ben Lord of Murat. Bugün sizlerle ve yanımda görmüş olduğunuz gibi kardeşimle arkadaşlar stres çarkı ile öp hadi öp öp lan. Bir daha öp lan, bir daha öp hadi. Bir daha öp, bir daha öp, bir tamam yeter bakma. Arkadaşlar bir önceki videoda Eren ile bayağı bir tartışmıştık. Birbirimize küfür falan etmiştik ama beni ilk kez izleyenler yani sanıyor ki beni böyle Eren'le çok kavga ediyoruz falan sanıyor. Öyle bir şey yok, asla ama asla öyle anlaşılmasın. Eren aynen abisi, lan abinim lan ben senin abinim.
Kardeşim o benim. Cüce.
Sen benim <laughs> gerizekalı.
Yani kavga etsek de birbirimize vurmuyoruz ama.
Er kavga ediyoruz evin içinde, çok fazla ediyoruz ama beraber oyun oynuyoruz. Beraber yiyip içiyoruz. Beraber yatıp kalkıyoruz. Yani her şeyi beraber yapıyoruz.
Mal çünkü aynı evde yaşıyoruz.
Gerizekalı ama sevdiğimiz için.
Yemeği beraber yiyoruz diye birbirimizi seviyor mu oluyoruz? Benim seni sevdiğimi nereden biliyorsun?
Eren. Bak sahne işte niye kavga ediyorsunuz? Bir dakika ben şunu bir döveyim. <laughs> Aa, gel buraya, gel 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 buraya.
Olmaz. Şş bak. Dur lan dur dur dur. Dur bir gaza gelmem lazım. Nerede lan benim boks eldivenlerim? Sonra niye kavga ediyorsun?
Ama dediğim gibi ben çok iyi anlaşıyoruz böyle.
Evet.
Bugün arkadaşlar kardeşimle birlikte stres çarkı hareketleri yapacağız. Efsane hareketleri tek tek deneyeceğiz. Ardından ilk başta tırnak törpüsü, kızlar bilir bunu. Ardından arkadaşlar böyle bu ne bıçağıydı?
Ekmek.
Ekmek bıçağı, evde keskin alet yoktu. Karambit marambit olsa onu...
Kafama...
Pardon gelmediler.
Aa!
Yalan söyleme. <laughs> Korkuttun beni. Bununla arkadaşlar şey yapacağız. Ee, stres çarkını falan keseceğiz. Bu arada kesici aletleri sakın ama sakın kullanmayın. Bizim yaptıklarımızı asla ama asla yapmayın arkadaşlar. Biz güvenlik önlemleri almadan yapıyoruz. Hani güvenlik...
<laughs> Ben uzaklaşıyorum.
<laughs> Keşke alabilseydik ama öyle bir şey yok. <laughs> Bak Eren güvenlik önlemini aldı şu an. Ama ben şöyle arkaya doğru fırlatsam böyle. Ve en son arkadaşlar böyle satır ile vuracağız ve bin derece ateşimiz yoktu, o yüzden biz de böyle, bu kaç derecedir sence?
elli.
elli bile yoktur lan bu.
yüz vardır lan, hatta iki yüz. Lan elli derece ne biliyor musun? Sen Antalya'ya gittiğimizde elli dereceydi. Yandın mı? Elini buna değdirsen elin yanıyor değil mi?
Gerizekalı, yanmayalım, al. Al değdir, al lan, al al al, al değdiriyorum, al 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 değdiriyorum ha.
Sok içine. Sok içine. İçine sok. İçine sok. Üstüne durdur. beş saniye durdur.
Erkek adam ateşle oynar lan. Bak hiçbir şey oluyor mu?
Üstünde, üstünde beş saniye durdur.
Olmuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, en sonunda böyle ateşle bunu yakmaya çalışacağız. Plastik zaten bu, yanarsa çok pis kokabilir, bilmiyorum, göreceğiz. Şimdi ilk başta efsanevi hareketleri kardeşimle beraber deneyeceğiz. Ve bu video arkadaşlar sizlerden yirmi bin like bekliyoruz. Kaç bin like Eren?
yirmi bin like.
Bu sefer sakın ama sakın bağırma. Geçen sefer komşular az kalsın eve gelecekti. Kaç bin like?
Tamam. yirmi bin like.
Kaç bin like?
yirmi bin like.
Bağır, kaç bin like?
yirmi like!
Abartma. <laughs> Ve arkadaşlar bu video sizlerden eğer yirmi bin like gelirse sizlere çok ama çok efsane stres çarkı çekilişi yapacağım. beş, on, on beş ya da yirmi tane, bunlar bunun gibi değil, bu on liralık bir tane stres çarkı. Sizlere böyle otuz liralık, kırk liralık böyle çok efsane stres çarklarından, demir olanlardan bile çekiliş yapmayı düşünüyorum.
Demir olanlar.
Sadece sizlerden yirmi bin like istiyorum bunun için. O yüzden şu an herkes bir saniye sonra videoyu beğenirse çok sevinirim. Ve isterseniz şurada çıkan Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Şimdi Eren, ilk başta en kolay hareket ile başlıyoruz. E, bu. Normal çevirme arkadaşlar. Bunu herkes yapar.
Vay canına!
Bu. Bu kadar zor bir hareket yapabilecek misin? Uf, al, alışa bak, alışa yapabilecek mi bakalım Fako.
Of.
Hatta dur.
Şimdi arkadaşlar ikinci hareketimiz neydi? Şu mu? Ne olsun?
Şu.
Ha, ikinci hareketimiz bu. Bu kıskaç, Mevlana kıskacı diyorum arkadaşlar ben bu harekete. Böyle şey yapıyorsunuz ve döndürüyorsunuz bu şekilde. İkinci hareketimiz bu. Bunu yapabilecek misin? Tek sefer aklıma. Eğer yapamazsan tokat. Düşürdüğün anda tokat yersin.
Benim elimden dönmüyor ki.
Nasıl dönmüyor? Döndüreceksin. Aa, yapamıyorsun.
Bekle.
Tokat geliyor.
Dönmüyor. Vallahi elimde dönmüyor.
Tokat geliyor.
Elim ağır bak döndü al.
Nasıl döndü oğlum? Sen onu dönme mi diyorsun? Bak bende nasıl dönüyor? Bak şuna bak.
Senin elin ince. Benim el...
Bak bak şuna bak. Fako nasıl dönüyor?
Benim elim şişko.
Döndür bakayım.
Benim elim küçük.
Alakası bile yok.
Yemin ederim aradan geçmiyor bak.
Alakası bile yok.
Bak geçmiyor.
Deve tabanı gibi elim var. Çevir şunu.
Al. Fako. Fako.
Tamam hadi sayıyorum. Tamam bak tamam. Ee, bir sonraki hareketimiz arkadaşlar ne olsun? Şu.
Hayır yapmayı da bilmiyor. Bakın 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 düşecek şimdi ha. Ha. Ha.
Kardeş.
Şu an hızlı dönüyor bayağı.
Şu an bayağı hızlı dönüyor da videoda yavaş dönüyormuş gibi gözüküyor. Hop. Al bakayım. Şimdi çevir bakalım.
Şöyle.
Ne kadar yapabilirsin ki? Düşürürsen tokat yersin.
Bak seninki böyle dön dönüyor gibi gözükmüyordu biliyorsun değil mi?
Ama düşürürsen tokat yersin. Unutma bunu.
Bakın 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 şöyle de göstereyim alın.
Düşürdüğün anda tokat.
Şöyle de göstereyim bakın. Durun hatta şöyle. Aldım. Düşürmedim abi.
Gel buraya.
Abi düşürmedim, sen de o zaman böyle böyle durdurdun.
<laughs> Tamam.
Al ben senden daha hızlı çevirdim al.
Bir sonraki hareketimiz arkadaşlar şu burunla döndür. Hadi bakayım burunla nasıl döndürürler?
Aha bitti mi, hiç yapamıyorum.
Bekle, ben de bu. Şöyle.
O senin ustalığın. Dönüyor. Au, au.
Ama yaptım.
Tamam.
Hadi Eren. Düştü, düştü. Ya nasıl yaptın?
Yaptım. Hayır.
Düştü.
Sen ne düşürdün ya?
Oğlum ben geldim böyle çevirdim böyle burada bıraktım.
Ya tamam al buraya da bırakırım al.
Yapamıyorum işte, gel tokadı niye?
Bekle.
<laughs> Eren gel gel. Katlan kaderine. Şu an hani vuracağım yere saplıyorum. Ey ya kıs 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 kıs.
<laughs> Abi. Abi.
Oğlum elini çeker misin?
Eline falçata mı vurdun lan?
Ne alakası var ama bu küçükken olmuştu ya.
Paşam. Ha. Şimdi benim hareketim. Ben istiyorum bu hareketi yapmayı.
Ya bakayım ne hareketi göstereceğim bana.
Şu. E, şurada gö gözükmesi lazım elimin. Şurada dönerken buradan buraya atacaksın. Yani şu. Az önce yaptım, şimdi yapamam belki. Burada dönerken bunu atacaksın.
Tamam. Hadi yap. Hadi yap. Hadi. Hadi tokatını ye şimdi, hadi yap.
Oğlum abi kardeş birbirine vurur mu lan hiç he?
Tamam.
Gel buraya.
<laughs> Abi yapar mısın?
<laughs> Abi kardeş birbirine vurur mu hiç ha? Ben sana vurdum mu?
Evet.
Vurdum ama sevdiğimden <laughs> vurdum.
<laughs> Tamam hadi yap.
Oğlum ya ben bu hareketi yapamam.
Hadi. Yapıyor musun?
Harbi yapamam.
Yapamayacağını bildiğim için gösterdim zaten.
Oğlum yapamam be.
Yanlış elde tutuyorsun. İlk şu elde tutacaksın.
Nasıl tutacağım?
Bunu tutup bunu atacaksın.
Tamam tamam ben de o. Sayılır mı? Bu kadar yeterli bence.
Hayır, diğerini atacaksın.
Bence atmayayım.
Hayır, at at.
Atamam.
At.
Atamam atamam.
Tamam at. De- dene.
Atamam. Atamam.
Dene.
Atamam.
Dene.
Atamam.
Dene.
Atamam.
Dener misin?
Hayır.
Abi gel buraya.
Oğlum yapamam diyorum bak, yapamam.
Yapacaksın.
Yapamam.
Yapacaksın.
Oğlum yapamam ya.
Dene.
Allah'ım. Bekle. Çok dönüyor lan.
Ne yapalım?
Oh yeah.
Olmadı ki.
<laughs> Nasıl olmadı? Ha.
Ben bundan buna geçiriyorum.
Tamam. Bu ne lan? Titriyor bu.
<laughs>
Oh yeah.
Aa bir dakika.
Rulmanı çıkmış, rulmanı.
Hayır be. Gel şimdi tokadı.
Tamam kayıt. Bak ben sana yavaş vurdum. Hatta vurmadım mal.
Tamam. Tamam.
Orayı şey yaptım ben. Ben bunu hızlı vurmadım.
Tamam tamam.
Gördünüz zaten. Montajladım böyle.
Ama montajdan önce vurduğunu görseydiniz. Tamam hadi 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 hiç konuşma.
Eren ayıp ediyorsun.
Tamam gel yavaş vuracağım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ben suçsuzum. Ben hiç Eren'e vurmuyorum. Eren hep beni dövüyor böyle. Ben Eren'i bir kere bile vurmadım.
Tamam dur.
O böyle kötü, abisine kötü davranıyor.
Tamam abi gel öpeyim bari. Tamam gel öpeyim.
Böyle şey olur mu?
Gel gel. Elini çek.
Gamzemden öp.
Tamam gel.
Neyse arkadaşlar bu kadar da bu efsane hareketler bu kadar yani. Şimdi Eren ile birlikte stres çarkını parçalamaya başlayacağız. İlk başta Eren. Peki bu alet, aletler sana göre değil, dur.
Törpü.
Senin yaşın tutmuyor bunları kullanmaya. İlk başta arkadaşlar törpü. Eren'in yaşı tırnak törpüsünü kullanmaya yetmiyor. Şimdi bunu kesmeye çalışacağız bu şekilde.
Yetmiyor mu?
Bakalım kesebilecek miyiz? Ne kadar kesebileceğiz ya da göreceğiz böyle. Bu kesmiyor herhalde ya. Üzer şeyin üzerlerinde e, beyaz beyaz şeyler çıkıyor, gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada çok fazla belli olmuyor.
Törpülüyor.
Beyaz beyaz bir şeyler çıkıyor ama tam e, yani şey değil, o kadar da bir şey yok değil mi?
Ben keseyim ya.
Hayır. Şimdi bunun ne?
Murat abi.
Oo, bu içine kadar deliyor galiba. Bir dakika.
Şu an şurada bir sanki delik gibi bir şey açtım. Ama yine belli olmuyor. Üçüncü aletimizi uzatmıyorum arkadaşlar. Yok işte böyle böyle şey yapmıyorum.
Ben.
Şimdi oğlum buna vur, inşallah elimi falan kesmem ha.
Kesersin ha, vurma öyle.
Olsun. Sen abini seviyor musun?
Tamam.
Sevseydin vurmazdın.
Abi ver ver ver.
Sevseydin vurmazdın, sus.
Ben keseyim.
Hayır.
Ya Murat abi benim ne anlamım var o zaman?
Oğlum senin yaşın tutmuyor.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Git. Şimdi arkadaşlar bunu Eren elime gelirse ölürüm ha. Eren elime gelirse elim kopar. Eren.
Gelecek şimdi.
Gelmedi. Bunda da böyle yine şeyler çıkan, sanki jilet atmış gibi bir şey oldu şu anda ve dokunulmuyor öyle. Son şey arkadaşlar, şimdi çakmak ile yakmaya çalışacağım. Bakalım yakabilecek mi yakalamayacak mı göreceğiz. Büyük ihtimalle yakılır ama çok pis bir koku olur. Bayağı büyüyor. Amına koyayım, yanan stres çarkı. Eren! Eren koş lan, stres çarkı yanıyor Eren! Eren! Eren koş! Lan stres çarkı yanıyor.
Yanar lan tabi. Huu babi.
Döndüreyim mi? Elim yanar mı?
Döndür döndür. Yanmaz.
Ya yanmaz, senden yürüyorsa.
<laughs> Yanmaz ya, döndür.
Every day I'm shuffling.
Yanmışken bir şey yapalım mı?
Ne? Hayır gerizekalı, sakın ev kokar. Oğlum şu an bayağı bir duman çıkıyor lan.
<laughs> Sönmez ki öyle. Efsane oldu lan, her tarafını yakıp öyle çevirelim.
<laughs> Gerizekalı. Çok pis kokuyor, cam aç cam aç cam aç, çok pis kokuyor. Böyle oldu arkadaşlar, bu tarafı bayağı bir yandı, çok iğrenç oldu. Böyle bazı insanlar trifobisi olanlar şu anda bundan iğreniyor olabilir. Bunun için çok özür dilerim. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izleyen herkese herkese çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu şekilde video istiyorsanız tek yapmanız gereken videoyu beğenmek. Bu video arkadaşlar sizlerden artı yirmi bin beğeni bekliyorum dediğim gibi. yirmi bin like, sadece yirmi bin like arkadaşlar. yirmi bin like geldiğinde sizlere çok efsane bir çekiliş yapacağım. Her zaman dediğim gibi hayatın tadını çıkartın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. Ve şuralarda çıkan videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hani izlemeyecekseniz bile en azından bir iki kere tıklarsanız, bir şeyler yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Lordunuz mutluluktan uçar. Şimdi kanalımızın maskotu köpek sizlere twerk yaparken siz de oradaki videoları böyle yeni sekmede açın, bir şeyler yapın, reklamlara tıklayın, bir şeyler yapın arkadaşlar. Sizleri seviyorum, kocaman yapıyorum. Bay bay.
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dead, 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 dance.